Merhaba arkadaşlar, Temmuz ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Temmuz ayı ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımızın Temmuz ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Kova burcu dostlarımızın e, gitti kafası. Affedin arkadaşlar, bazen böyle oluyor. E, bu mesajın sahibi Kova burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı, frekansını yükselt, kariyer enerjilerinde sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bilmeyenler için canlar, frekansını yükselt enerji kartları sizler için tasarlamış olduğum üç ayrı setten biridir. Diğerleri de dahil olmak üzere üç setimin de tanıtım videoları kanalımın video arşivinde mevcut, oynatma listelerinde alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor. Hı. Pekala, şimdi kolektifte yolculuğun hangi kısmında olduğunuz değişkenlik gösterecektir. Tekrar. Ee, ben yolculuğun bu kısmında olan dostlara hitaben konuşuyor olacağım. Buralara ulaşmış olanlar zaten onaylanıyor olacaktır. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Şimdi burada iki tane sağlıksız enerji görüyoruz. Temmuz ayı itibariyle bu sağlıksız enerjilerden özgürleşme zamanı burada olan dostlar. Bunu başaranlar zaten biliyor buradan özgürleştiklerini. Peki şimdi yine şundan bahsetmek istiyorum ki her zaman belirtiyorum. Ee, yaşam çarkımızda dilimler var değil mi? Özel hayatımız, sosyal ilişkilerimiz, işte yeteneklerimiz, sağlığımız, kariyerimiz, pek çok konu var ve bunlar iç içe deviniyor. Elbette ki bir tanesi e, sarsıntılı olduğunda diğerini etkileyebiliyor. O yüzden özel yaşamınızda da birazcık sarsıcı enerjilerle mücadele ediyor ve e, bu ediyor olabilirsiniz ve kariyer yaşamınızla ilgili bir süredir konsantrasyonunuz bozulmuş olabilir. E, ama öyle değilse direkt kariyer yaşamınızla ilgili enerjilerdir bunlar. Herkes yine kendisine göre değerlendirsin.
Burada acı, hüsran, hezeyan, kalp kırıklığı, başarısızlık vesaire var. Yani geçmişte yaşanmış bir takım e, işte hayaller, hedefler, amaçlar uğruna yaşanmış bir takım kayıplar olabilir, ihanetler yaşanmış olabilir vesaire. Şimdi burası zaten zihinsel dolanıklık biçiminde eğer bizi ele geçirirse e, hiçbir yolculukta konsantrasyon sağlayamayız. Çünkü burada biraz artık e, huzursuz, tedirgin, soğukta, karanlıkta kaldığımız bir hal vardır. Bize hizmet etmez. Zaman her şeyi iyileştirir mottosuyla e, bu zihinsel dolanıklıktan özgürleşmemiz ve zihinsel olarak sakinleşmeyi başarmamız gerekir. Çünkü yaşadığımız acılar, başarısızlıklar, hayal kırıklıkları, pişmanlıklar, suçluluklar vesaire bizi tanımlayamaz. Yolculuğumuzu tanımlayamaz. Bunu algılamak gerekecek burada. Burada ise e, iki madalyonun iki yüzü olan bir kart var. İki şekilde de bahsedeceğiz. Birincisi, e, bu sizin sabotajcı zihin yapınızı temsil ediyor olabilir. Sabotajcı zihin yapısı söz konusu olduğunda zaman hırsızı, enerji hırsızı, sahtekar bir zihin vardır burada. Bizi gitmemiz gereken doğru yoldan ayıran, bizi yaşamın içinde oyalayan ve bir tekerrür eden bir döngünün içine sıkıştıran bir zihin yapısıdır. Çünkü ya bir şeyleri savsaklamamıza neden olur, ya aceleye getirmemize neden olur. Efendim ya bir şeylerle yüzleşmekten imtina etmemize, bir şeyleri halının altına süpürmemize neden olur. Ya da burada işte o sezgisel bilişi, gerçek rehberliği görüyoruz zaten. İlahi rehberlik geliyordur, bize eşlik ediyordur mutlak surette, çünkü asla o, o yani görev tanımı o. İlahi rehberliği susturamazsınız. Mutlaka bize eşlik ediyordur. Fakat ilahi rehberlik gelir, e, net bir şekilde gerçeklerden bahsediyordur. Burası gelip o ilahi rehberliğin, gerçek rehberliğin üstüne kılıflar geçirir. E işte yok o kadar da kötü değil, dur biraz daha oyalanayım, oldururum. İşte o kadar, işte en azından burada şöyle bir zemin var. E, burada konforluyum. Şimdi hareket edersem işte e, şunu kaybedebilir. Ben bilmiyorum ne olduğunu. Siz bileceksiniz. E, yanı sıra bazıları için özel yaşamınızda ya da kariyer yaşamınızda güvenilmez, itimat edilmesi güç, türbülanslı, öngörülemez tutumlarla açığa çıkan, devamlı itimat alanınızı sarsan, sahtekar, e, efendim e, zaman hırsızı, enerji hırsızı insanlar olabilir. Özgürleşmeniz gerekiyordur. Gerek kariyer yaşamınızda, gerek özel yaşamınızda bu tip insanlar varsa e, özgürleşmek gerekiyordur. Şimdi herkes burayı kendisine göre bir değerlendirecek. Burası e, blokaj alanı çünkü. Burası sizi soğukta, karanlıkta ve bir döngünün içinde sıkıştırır. Zihinsel alan özellikle. Zihnin gölge tarafında kalırsınız. Şimdi buraya geldiğimizde size e, anlatılan bu kartla şu. Savaşçı ruhunu koru.
Burası durulacak yer değil. Bir sürü çaba sarf ettin, bir sürü edimde bulundun e, ve taptaze bir başlangıcı aktive edebilirsin. Şu ana kadar açığa çıkarttığın bütün edimleri koru ve bir aşama sonra lütfen bütün yüklerden özgürleş. Burada dokuz değişim dönüşüm döngüsüdür. on tamamlanmadır. ona gittiğinizde zihinsel yük, manevi yük, işte bir, e, bir belki işte size ait olmayan bazı sorumlulukların yükü, bir ilişkinin yükü, ben bilemem. Yani sizi tedirgin eden, huzursuz eden, strese sokan yük dediğimde size ne ifade ediyorsa özgürleşme ister buradan sonrası. Çünkü ancak o zaman arınma, tazelenme ve yenilenme sonucunda yeni bir başlangıç aktive edebiliriz. Başlangıcı da burada görüyoruz zaten. Yapılması gereken, kurban zihniyetine sahip olmadan, öğrenilmiş çaresizlik, şehit kompleksi, kompleksi gibi durumlara yenik düşmeden E, ayakta olacağız burada, tutkulu olacağız, cesur olacağız ve e, yüklerden özgürleşmekle ilgili irade sahibi olup bu döngüyü aktive edeceğiz. Bu. Şimdi nasıl bir başlangıç var burada? O kadar güzel ki duygusal olarak arınmış olmanız gerekir bu başlangıcı aktive edebilmeniz için. Şimdi bütün asların bir tabiatı var. Hepsi liderlik, öncülük, cesaret, özgüvenle aktive edilecektir. Bir, çünkü bunları ya ister numerolojik değer olarak sizden. Ama hepsinin mahiyeti farklıdır. Burada bu sizin özünüzün kutsal kasesi. Ee, içinde bu kutsal kasenin özünüzün kaynak suyu var. Tamam mı? Duygular alanımız, sezgiler, bilinçaltı, duygular. E şimdi tabii ki duygular işte e, buradaki gibi olursa işte çaresizlik, soğukta, karanlıkta hissetmek, kurban gibi hissetmek. Ben bilemem artık arkadaşlar. Tabii ki herkesin bu kaynağının içindeki öz suyunun mahiyetini çamurlu hale getirecek gölge duyguların ne olduğu değişkenlik gösterir. Öyle değil mi? Nedir? Bir bakacaksınız. Temizlik gerekecek burada. Duygusal olarak arınmadığınız sürece, e, öz suyunuzu, kaynak suyunuzu kirletecek duygular olduğu sürece, çamurlandıracak duygular olduğu sürece bu başlangıcı aktive edemezsiniz. Öz sevgi, öz değer gerekecek. Manevi dinginlik ve yenilenme gerekecek. Ama onun sonucunda açığa çıkacak harika bir döngüdür burası. Güzel ilişkiler, yaratıcılık, sezgisellik, ruhani gücünüzün de güçlendiği, arttığı, manevi olarak da geliş, geliştiğiniz harika bir yolculuk vardır burada. E zaten burada bu başlangıcın sonucunda ulaştığınız bir e, birkaç adım sonraki hali görüyoruz burada. Sağlıklı topluluk, bir kariyer yolculuğunda olabilecek en önemli bolluk bereket alanlarından biri değil mi? Elbette ki ya beraber çalıştığımız insanlardır, ya işte e, iş arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımızdır, ya e, hizmet sunduğumuz topluluktur.
Önemli olan burada eşitlik ve dostluk prensipleriyle geliştirilmiş harika bir e, dayanışma ve beslenme, duygusal beslenme zinciri var. Herkes birbirinin varoluşuyla ilgili inanılmaz mutlu ve huzurlu ve harika bir alışveriş var orada. Tamam. Peki, güzelliklerle ilerliyoruz değil mi? Yanı sıra sabırlı olmanız, istikrarlı olmanız gereken ve inançlı olmanız gereken bir yolculuk bu. Gözünüzü sonuca dikmek size bir şey ifade etmeyecek, hizmet etmeyecek daha doğrusu. E, doğru, doğru konuşalım, e, cümleyi devirmeyelim. E, yani aceleci olmak, işte sonuç odaklı olmak, hemen olsun şimdi olsun istemek vesaire burada çalışmaz. Burası e, hasat yasası, süreç yasasıyla hareket ettiğiniz, yavaş ilerlerim ama yarışı kazanırım. Yavaş ilerlerim ama bu sayede kalbimdeki bütün arzulara kavuşurum. Böyle bir eylem tipi var burada. Sükunetle detayları değerlendirdiğiniz, yolculuğu sindirerek ilerlediğiniz, gerekli zamanı ve alanı açarak, e, işte bu tılsımınız neyse, tılsım hepimiz için mahiyeti değişir değil mi? Yatırım yaptığımız tılsım neyse zaman ve alan açacağız elbette ki. Ama ondan sonra bu istikrar, bu kararlılık, bu öz denetim sayesinde, sabır sebat sayesinde çok güçlü bir bolluk berekete doğru ilerleriz. Aksi mümkün değildir. Şimdi burada iki tane büyük arkana görüyoruz. Burada bu iki büyük arkana ile ilgili şunu belirtmeden geçemeyeceğim. Bu bir kariyer açılımı. Kolektifte bazı dostlarımız e, mutlak surette şifacılık alanında ya da sezgilerini kullanarak çalıştığı, e, insan psişesini anladığı, yenilikçi yöntemlerle şifacılık alanında çalıştığı e, bir döngüyü aktive ediyor olabilir. Bu, bu yeteneklerle ilgili güçlenirsiniz burada. Çünkü bu iki kart sizi bu anlamda çok güçlü destekler. Şimdi ama onun dışında böyle bir şey yoksa artık sezgileriniz güçlü, artık içinizdeki pusulayı takip ediyorsunuz, artık sahte rehberlik falan gelip sizi oraya buraya savuramaz. E burada içsel G P S'iniz, haritanız zaten sizi doğru yola, yolda tutacak e, esas rehberlikle ilerliyorsunuz. Diğer yandan burası düşlerin gerçek olduğu an. Yüksek umut, inanç duygusuyla dengeli bir varoluşa sahipsiniz burada ve mucizeleri ve güzellikleri saf niyetlerle, temiz karmalarla istediğiniz bütün güzellik ve mucizeleri kendinize çekersiniz. Artık yaşamınızın, kariyer yaşamınızda parlayan bir yıldızsınız burada. Ama yine yıldız kartına da baktığımızda berraklık, farkındalık, aydınlanma ve denge ile açığa çıkan bir hal vardır. Şifa kartıdır. O yüzden elbette ki burada, buralardaysanız o berraklık, o farkındalık, o aydınlanma ve o denge gelecek. Ondan sonra burası tabii ki büyük arkana zaten çok güçlü bir şekilde enerjisini kariyer yaşamınıza yansıtacaktır.
İlişkilerini dengele, aşırı sorumluluk üstlenme eğilimini törpüle ve bağımlılıklarından özgürleşerek içsel özgürlüğün tadını çıkar. İletişimin güçlü ve parlak fikirlerle dolu bir zihne sahipsin. Şimdi ilişkilerde şu ana kadar sorumluluk yasasıyla çalışmak yerine işte gereğinden fazla sorumluluk üstlendiyseniz ya da hatta bazen e, sorumlulukları üstlenmekten imtina ederek başkalarına sorumluluk yük-, yüklediyseniz, sorumluluk yasası dediğimizde iki şekilde de kendimize objektif bakalım. Artık dengeli sorumluluk, ne çok almak ne çok vermek, ne çok tutmak ne çok saçmak. Burada zaten o dengeli paylaşımı görüyoruz. Buraya açılıyorsunuz. Ama belli ki e, ilişkilerinizde sorumluluk yasasıyla çalışacaksınız. Tamam mı? Alma verme enerji dengesinden bahsediyoruz sorumluluk yasası derken. Yanı sıra bağımlılık dediğimizde inanç sistemleri, bir takım zihinsel blokajlar, şu bu nedir? Ee, özgürce ilerlemenizi engelleyen, içsel özgürlüğe kavuşmanızı engelleyen bağımlılıklarınız, sağlıksız rutinler, alışkanlıklar da dahil. Özgürleşeceksiniz. Onun dışında iletişiminiz güçlü, parlak fikirlerle dolu bir zihne sahipsiniz. İşte burada iletişiminiz güçlü. İşte burada zaten burası, yani burası e, aktif analitik zihin, yenilikçi, özgürlükçüsünüz burada, deneyime açıksınız. E burada zaten ilham, yaratıcı fikirler, çözümlere açıksınız. Güzellikle ilerleyebilirsiniz bu aşamadan itibaren. Bir büyücünün sihirli güçlerine sahipsin. Zihnin berrak ve elektrikli, hayal gücün yüksek. Lidersin, yaratıcısın ve özgüvenle istediğin her şeyi tezahür ettirebilirsin. Şimdi bir var burada arkadaşlar, gördünüz mü? Bir böyledir. Bir de e, yaratıcı enerjimiz yüksektir. Lider oluruz, öncü oluruz, vizyonist oluruz. Yapılması gerekenleri yerine getiririz iradeyle. Ondan sonra özgüvenle istediğimiz her şeyi tezahür ettirebiliriz. Konfirmasyon oldu burada. Meselenin özü bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere.